Şimdi düşünün bir meydan, Antakya mı bilmiyoruz tabii. Halk toplanmış, karşılarında 3 tane peygamber, tartışma sürüp giderken bakın Allah diyor ki وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Şehrin uzak mahallelerinden bir yiğit koşarak geldi. Şehrin en uzak mahallelerinden, varoşlarından, gariban mahallelerden bir yiğit koşarak geldi. Duydu ki peygamberler yalanlanıyormuş. Duydu ki peygamberler sıkıştırılıyormuş. Duydu ki toplum peygamberleri öldürmek üzereymiş. Duyar duymaz şehrin varoşlarından bir yiğit koşarak geldi. Anlıyoruz ki o peygamberler davetini şehrin merkezine duyururlarken mahalleleri, varoşları ihmal etmemişler. Oralara da gitmişler. Oralardaki insanlara da anlatmışlar Allah'ın dinini. Onlardan birisi İslam'ı kabul etmiş. Bakın inandığı peygamberlerin zor durumda olduğunu öğrenince koşarak gelmiş. Tabiri caizse kendisini peygamberlerin önüne attı, kalkan yaptı. Toplumuna şunları söyleyecekti. Neler söyleyeceğini biraz sonra Allah söyleyecek de ben önceden bir cümle söyleyeyim. Ey kavmim! Benim cesedimi çiğneyip geçmedikçe bu peygamberlerin kılına bile dokunamazsınız. Benim cesedimi çiğneyip geçmedikçe ben bu peygamberlerin kılına bile dokundurmam diyecek. Kendisini peygamberlere kalkan yapacak, peygamberleri koruyacaktı. Tıpkı Mü'min Suresi diye bir sure var Kur'an'da, müstakil bir sure. Mü'min Suresi. Kim bu mümin? Firavun'un sarayında, Firavun'un eniştesi demişler, Firavun'un amcası demişler. Yüksek rütbeli bir kişi, saray erkanından bir kişi Musa Aleyhisselam'a iman etmiş ama uzun bir süre imanını gizlemiş. Nihayet Firavun ve çevresindekiler Musa Aleyhisselam'ı öldürmeye karar verince artık gizlenmenin bir anlamı kalmamış. O mümin kişi kendisini ileri atmış. Musa Aleyhisselam'ın önüne kendisini kalkan yapmış. Ağır olun bakalım demiş. Ağır ol ey Firavun. Ben de iman ettim. Ben de bu Musa'ya ve onun Rabbına iman ettim. Benim cesedimi çiğneyip geçmedikçe bu peygamberin Musa'nın kılına bile dokunamazsınız diye imanını haykırıvermiş. Sonunda şehit edilmişti. Tıpkı onun gibi bakın o yiğit de geldi. Kale dedi ki ya kavmittebi'ul murselin. Ey kavmim. Sanki çok enteresan, üç peygamber şurada, toplum da şurada, toplumun safına geçiyor dinlesinler diye. Sanki tarafsız birisiymiş gibi, toplumun içinde birisiymiş, o tarafta yer almış birisiymiş gibi toplumun tarafına geçti. Bakın dedi ki ey kavmim ittebi'ul murselin.
Şu elçilere ittiba edin. Şu elçileri dinleyin. Bu elçilere itaat edin. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Sizden hiçbir ücret istemeyen, yaptıkları bu tebliğin karşılığında sizin ceplerinize el atmayan, ceplerinize göz dikmeyen, sizden hiçbir ücret istemeyen ve hum muhtedun, bir de üstelik kendileri hidayette olan, yani sizden ne istemişlerse kendileri de bizzat onu yaşayan, size namaz kılın mı diyor, kendileri bizzat namazı kılan, size oruç tutun mu diyorlar, kendileri bizzat oruç tutan şu Allah elçilerini dinleyin. Bakın Rabbimizin bu ayeti kerimesinden öğreniyoruz ki dinlenecek bir kişide, itaat edilecek bir kişide iki özellik varmış. Bir, yaptığı tebliğini paraya tahvil etmeyecekmiş. İki ayet anlatırım ama bir çay ikram ederseniz. Ben size iki hadis anlatırım ama bana bir baklava ikram ederseniz. Hadi ben size din anlattım, pamuk eller ceplerinize demeyecekmiş. Yani insanların ceplerine göz dikmeyecekmiş o. İkincisi, insanlara ne söylüyorsa bizzat kendisi de yaşayacakmış. İnsanlara ilim farz mı diyor, kendisi ilim öğrenecek. İnsanlara namaz farz mı diyor, kendisi de bizzat namazı kılan birisiymiş. Bakın o mümin kişi diyor ki bu iki özellik sahibi olan şu peygamberlere itaat edin. Sonra devam ediyor sözleri. Sanki tarafsız birisiymiş gibi konuşuyor önce. Diyor ki وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Bana ne oluyor ki benim yaratıcım olan Allah'a kulluk etmeyecekmişim? Bakın kendi üzerinden örnek veriyor. Toplumu suçlamıyor. Dinlesinler, akılları başlarına gelsin diye. Diyor ki bana ne oluyor ki ben benim yaratıcıma kulluk etmeyecekmişim? Ve ileyhi turcaun. Üstelik sonunda dönüş de onadır. Hepimiz ona döneceğiz. Sonunda onun değer yargılarına boyun bükeceğiz. Bana ne oluyor ki böyle bir Allah'a kulluk etmeyeyim? E ettehidu min dunihi aliheten. Şimdi ben böyle bir Allah'ı bırakıp da onun dışında, onun berisinde bir kısım ilahlar mı edineyim? İn yuridnir rahmanu bi durrin la tughni anni şefaatuhum şey'en ve la yunqidun. Allah'ı bırakıp da onun dışında bir kısım yapay tanrılara ibadet etsem, Rahman olan Allah da bana bir azap göndermeyi dilese, mesela beni öldürse, şu tapınılan varlıkların şefaatinin zerre kadar bana bir faydası olur mu? Allah'tan gelebilecek bir belayı onlar benden def edebilirler mi? İnni izen lefi dalalin mubin. Eğer ben böyle yaparsam gerçekten apaçık bir sapıklığın içine düşmüş olurum dedi. Böylece tarafsız bir kişiymiş gibi, sanki toplumun safındaymış, o peygamberleri hiç tanımıyormuş gibi toplumunu uyardı ama olmadı. Toplum ikna olmadı. Gözler kızardı, dudaklar şişti, eller çoktan kılıçlara gitmişti, eller çoktan kargılara, mızraklara gitmişti. Artık şehit olacağını anlamıştı. Toplumun gazaplandığını görmüştü. Ağzından son bir cümle daha çıktı.
Bakın dedi ki, İnni amentu bi rabbikum fesma'un. Ben sizin Rabbinize iman ettim. Ben sizin de benim de Rabbimiz olan Allah'a iman ettim. Fesma'un, duyun beni, dinleyin beni. İmanını öyle bir haykırdı ki sadece kendi kasabasına değil bütün kasabalara, sadece kendi çağına değil bütün çağlara, kıyamete kadar bütün çağlara imanını öyle bir ilan etti, öyle bir haykırdı ki dedi ki duyun ben de inandım o elçilere, duyun ben de inandım Rabbinize. Ya da karşısındaki üç peygambere söylüyordu bunu. Ey Allah'ın elçileri, siz şahit olun, ben sizin Rabbinize inandım. Sizin getirdiğiniz davete ben icabet ettim. Sizin getirdiğiniz hidayet hediyesine ben iman ettim. Ne olur beni dinleyin de yarın Rabbimizin huzurunda bana şefaatte bulunun, bana şahit olun diye sanki onlara imanını duyuruyordu. Ya da bir kelime-i şehadet getirdi. Son anda şehit olacağını anlamıştı. Üzerine çullandılar. Mızraklarıyla, kargılarıyla oracıkta o atsız, sansız kahramanı şehit ettiler. Sözü bitti. Belki daha çok şeyler söyleyecekti ama küfrün buna tahammülü yoktu. Kafirlerin o Müslümanın varlığına asla tahammülleri yoktu. Yahu bir kişi inanmış toplumdan bırakın inansın demez kafir. Çünkü bilir ki kafir o bir yarın bin olur. O bir yarın milyon olur. Bunu bilir kafir. Ya da o bir tek müminin varlığı kendilerinin kafirliğini açığa çıkarır. Öyle değil mi? Bir toplumda bir tek başörtülü kızcağızın varlığı diğerlerinin açıklığını ortaya koymaz mı? Bir toplumda rüşvet yemeyen bir tek Müslümanın varlığı rüşvetçilerin rüşvetçiliğini açığa çıkarmaz mı? Bir toplumda bir tek Müslümanın varlığı diğerlerinin küfrünü açığa çıkaracağı için o bir tek Müslümanın varlığına tahammülleri yoktur. Şehit ettiler Müslümanı. Peki Allah ne dedi ya? Bakın bundan sonrasını Allah anlatıyor. Kıyle duhulil cenne. Dendi ki ona haydi gir cennete. Allahu Ekber. Ona haydi gir cennete dendi. Bu ayetten anlıyoruz ki şehit ruhunu teslim eder etmez direkt cennete gidiyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ona dendi ki gir cennete. Girdi cennete. Onun ağzından bakın Allah cennetteki bir sözünü de bize şöylece aktarıyor. Kale dedi ki ya leyte kavmi ya'lemun. Keşke şu kavmin bir bilseydi. Keşke şu müşrik toplumun bir bilseydi. Neyi? Bima gafara li rabbi. Rabbimin beni nasıl bağışladığını, Rabbimin önceki günahlarımı nasıl sıfırladığını. Şehidin bütün günahları dökülür. Şehidin bütün günahları sıfırlanır. Rabbimin benim geçmişimi nasıl sıfırladığını, ve cealeni minel mukramin, beni nasıl cennette ikrama boğduğunu, cennet nimetlerini ikram olarak benim ayaklarımın altına nasıl serdiğini keşke şu kavmin bir bilseydi, keşke şu kavmin bir anlasaydı. Şu beni şehit eden, şu peygamberleri yalanlayan kavmim keşke bu gerçeği bir anlasaydı. Bakın Şehit ölmez derken işte bu anlatılıyor. Şu anda hiçbir radyonun, hiçbir yayın organının sunamayacağı netlikte bir mesajı kıyamete kadar bütün nesillere aktarıyor. Şehitler ölmez. Bakın ölmemiş aramızda. Ölmüş ama aramızdan ayrılmış ama hala ölüleri diriltmeye devam ediyor. Hala uyuyanları uyandırmaya devam ediyor. İşte şehitler ölmez derken bunu anlıyoruz.